Merhaba dostlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Konumuz yine on beş Temmuz Sahte Gaziler serisine devam ediyoruz. Bugün konu alacağımız isim Ufuk Yegin. Kendisi Ceza İnfaz Kurumu'nda şoför olarak çalışmaktaymış. on beş Temmuz günü Genelkurmay bölgesinde yaralandığını iddia ediyor. Yalnız Ufuk Yegin bugüne kadar sahte gazi olarak işlediğimiz profillerden biraz farklı bir isim. Çünkü kendisi birçok T V kanalına çıkmış, biraz daha meşhur bir isim olduğunu söyleyebiliriz. Neden çıkmış T V kanallarına? Hakkaniyet Ocakları Derneği Başkanı olarak bir dernek kurmuş ve Güneydoğu gazileriyle aynı haklara sahip olmaları gerektiğine dair eylemler, çalışmalar, faaliyetler yürütüyor. Hakkaniyet Ocakları derken ocak kelimesinden kendisi de ifade ediyor zaten. M H P'ye üyelik veya M H P tandanslı düşüncelere sahip olduğunu anlıyoruz ama bizim için hiç önemli değil. Biz siyasi görüşlerden ziyade insanların doğruluğu, dürüstlüğü ve insanlığıyla değerlendiriyoruz. Tabii şöyle bir örnek Ufuk Yegin, hani Sırrı Süreyya Önder mecliste demişti ya A K P'lilere, Allah utandırmasın dediniz, Allah utandırmasın dediniz, Allah duanızı kabul etti, hiçbir şeyden utanmaz hale geldiniz. Bu da öyle bir tip. Yani gerçekten hiç utanmadan bu eylemleri nasıl yaptığına, nasıl bir dernek kurduğuna, televizyon televizyon nasıl gezdiğine ben şaşırıyorum. Siz de videonun sonunda bunu çok iyi anlayacaksınız. Tabii ki dernek kurmasından dolayı değil benim eleştirim. Ben de zamanında dernekçilik yaptım. Çok kutsal, çok mukaddes bir davadır. Hak arayışı çünkü mukaddes bir şeydir. Ama ben gazilik anlatısıyla ilgiliyim. Yani gazilik anlatısıyla ilgili bu kadar yalan söyledikten sonra hiçbir şey olmamış gibi, sanki bu yalanları söylememiş gibi bir insanın dernek kurması, eylemlerde bulunması, televizyon televizyon gezmesi beni çok şaşırttı. O bakımdan eleştiriyorum. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi Ufuk Yegin ilk etapta karakola gidiyor, ifade veriyor başına gelenlerle ilgili. Başına gelenlerle ilgili şu ifadeleri kullanıyor. Genelkurmay bölgesine gittiğini söylüyor. Orada Genelkurmay'ın içine girdiklerini ifade ediyor. Tabi polis varken Genelkurmay'ın içine neden girilir? Orası hala bir askeri kışlayken orada neden bazı eylemler yürütülür? O ayrı bir konu. Şunu ifade ediyor. Diyor ki işte askerlerle bir çatışma söz konusu oldu. Biz oraya girdiğimiz zaman ben askerlerden kaçarken ikinci kattan aşağıya atladım. Atlama sonucunda sağ ayak bileğimde ödem oluştu. Sol işaret parmağımda da cam kesiği oluştu diyor. Emniyet ifadesini de ekrana verdim. Gördünüz zaten. İfadesi bu. Hiçbir vurulmadan bahsetmiyor. İlk ifadesinde sağ ayak bileğinde ödem oluştuğunu söylüyor. Şimdi değişik kanallara verdiği demeçler var. Bunlardan derlediğim kesit var. Bir video var. Bu videoyu izleyelim. Ondan sonra her zaman yaptığımız gibi kendi iddiası ve somut gerçeklerle konuyu değerlendirelim. Şimdi videomuz.
Yine bir yaylım ateşi. Orada ben e, baldırımdan yaralandım. Sonra o girdiğimiz yer meğersem çay ocağıymış. Yine aynı yerden böyle büyük bir karmaşayla e, Çay ocağından, o balkona, balkondan da aşağı atlamak suretiyle e, o binayı terk ettik. Ben o esnada bir odaya girmişim. Camların demirli olduğunu fark ettiğim için tekrar koridora çıkmak zorundaydım. Oraya girdiğimi gördü çünkü. Koridora çıktım. Bu yine ateş etmeye başladı. E, mermi bir yere değiyor. Seken mermi sağ baldırımın arka tarafına geliyor. Bir yanma hissi oldu ama daha fazlasını da hissetmedim.
Bizlerde e, S G K yönetmeliğindeki maluliyet şartının oluşmadığını söylediler. Maluliyet şartı oluşmayan e, kişilere, yani bizlere e, yaralandık, hafif yaralı statüsünde bizi görüyorlar tabii ki. Maluliyet oluşmadı diye maaş veriyorlar ancak e, gazilik unvanı verildi. Biz de diyoruz ki madem gazilik unvanı verildi, gazilik unvanı verilirken maluliyet şartı aramayanlar maaş bağlarken de maluliyet şartı aramasınlar.
Kağıt üzerindeydi. Röportajdan bir müddet sonra eski bir bina vakfa tahsis edildi.
Evet, videoyu izledik. Şimdi gerek videoda bahsettiği hususlar gerek emniyet ifadesinden hareketle kendi söylediği, ifade ettiği hususları ve meselenin doğrusunu tek tek ele alalım. Ne diyor? Emniyette ilk ifadesinde ikinci kattan atladım, sağ bileğimde ödem, sol elimde cam kesiği vardı diyor. Şimdi hastaneye gitmiş. Tabii hastane raporlarına bizim ulaşamayacağımızı belki düşünmüş ama biz ulaşacak durumdayız. Bu davaları takip ediyoruz. Belki kimse bunları sorgulamaz diye bu cesareti buldu ama biz sorguluyoruz ve sorgulamaya devam edeceğiz. Şimdi hastane raporuna bakıyoruz. Dışkapı Yıldırım Beyazıt Eğitim ve Araştırma Hastanesi. İsim Ufuk Yegin, ekrana veriyorum şu anda. Akçadağ doğumlu, bin dokuz yüz seksen doğumlu birisi. Ayak bileği bilgisayarlı tomografisi çekilmiş. Bakalım bir ödem var mıymış? Ve bulgu olarak şu tespitler yapılıyor. Diyor ki artmış sıvı izlenmemiştir. Herhangi bir lezyon izlenmemiştir. Sklerotik lezyon izlenmemiştir. Dansiteler doğaldır. Sonuç normal sınırlarda ayak bileği, yani ayak bileği normaldir. Herhangi bir lezyon yoktur. Herhangi bir ödem söz konusu değildir. Dolayısıyla epikriz raporu emniyette verdiği ifadenin kesinlikle doğru olmadığını bize söylüyor. Evet, ikinci husus ne? İkinci husus diyor ki asker genelkurmayda bana ateş etti. Mermi yere değdi. Sekerek benim baldırıma geldi. Bir yanma hissettim diyor, değil mi? Bunu hatırlıyoruz. Şimdi çok enteresan. Ben şimdi genel adli fiziksel muayene formunu ekrana veriyorum. Bu forma baktığınız zaman Ufuk Yegin ismini de görüyorsunuz zaten. Vücut görselleri var. Herhangi bir yaralanma, herhangi bir kurşun yarası mevzu bahis olduğu zaman buralarda işaretleme yapılır ve yan tarafına işte kurşun girişine ilişkin delik vesaire gibi ifadeler konur. Gördüğünüz gibi ön ve arka yüzeylere baktığınız zaman tertemiz. Hiçbir kurşun yarası yok. Zaten ilerleyen bölümde de bunun sonucunda mahkemede ne oldu onu da anlayacağız. Mahkeme demişken mahkemede de diyor ki hakim, yani hakim de Oğuz Dik ama bozuk saatin günde iki kere doğruyu göstermesi gibi burada Doğruyu göstermiş. Diyor ki senin karakol ifadenle şimdi verdiğin ifade arasında fark var diyor. İşte karakolda demişsin ki bende ödem var. Şimdi diyorsun ki bende kurşun var. O da diyor ki işte hastane çok yoğundu, çok kalabalıktı. Orada kayıt altına alamadılar. Neyi kayıt altına alamadılar? Kurşun deliğini. Ya ne kadar yoğun olursa olsun bir insanda vücudunda kurşun girişi varsa, kurşun yarası varsa hastanenin bunu kayıt altına alamaması mümkün olur mu? Veya savcılık işte sonra detaylı ifade verirsin dedi bana diyor falan. Ya bunlar hep e, kesinlikle yani sallamasyon, atmasyon dediğimiz hususlar. Anlayacaksınız neden böyle dediğimi. Yani sonuçta asker ateş etti, seken kurşun sağ baldırıma girdi diyoruz. Gördünüz adli fiziksel muayene formunda görselde kesinlikle bir yaralanma yok. Bir de çok önemli bir husus, yani kurduğu Hakkaniyet Ocakları Derneği ile bir çok önemli bir hususun peşinde koşuyor. Burada Güneydoğu gazilerimiz var biliyorsunuz. Güneydoğu gazilerimize devletimiz o kadar cimri davranıyor ki mesela serçe parmağı koptuysa gazi saymıyor. Diyor ki diğer parmaklarını kullanabilirsin, silah tutabilirsin, ateş edebilirsin, onu gazi saymıyor. Yani böyle veya vücudunda şarapnel var veya işte vücudunda organ kaybı var ama o organ kaybı çok yetersiz olduğu için diyor ki senin gazilik şartların oluşmadı. Bu arkadaş böyle yani hiçbir yaralanma unsuru mevzu bahis olmamasına rağmen sanki bu ortaya çıkmayacakmış gibi gitmiş orada bulunmuş. Yani vücudunda çizik bile yok anladığımız kadarıyla. Diyor ki biz Güneydoğu gazileriyle aynı haklara sahip olmalıyız diyor. Yani kolu bacağı kopan, mayına basan, gözü kör olanlar var ya, bu gazilerle aynı haklara sahip olmalıyız diyor. Videodan çıkan bir gerçek de bu. Ben Güneydoğu gazilerimizin takdirine bırakıyorum bu hususu. Son olarak ifadesi şu, diyor ki Abdurrahim Aksoy olduğunu sonradan tespit ettiğim asker beni vurdu diyor. Evet, bunu aynı zamanda Akit gazetesine verdiği bir demeçten anlıyoruz. Diyor ki beni vuran asker, yani Abdurrahim Aksoy, beni vuran asker on iki tane müebbet aldı. Burada kelime oyunu yapıyor. Sanki onu vurduğu için on iki tane müebbet almış gibi bir kelime oyunu yapıyor. Ya ona bakarsanız Akın Paşa, Akın Öztürk Paşa, kahraman Akın Paşa'mız tertemiz, hiçbir suç isnat edilemeyen insana yüz altmış sekiz tane müebbet verdiler. Bu yargılamalar siyasi, bu müebbetler bomboş. Bunun bir karşılığı yok. Sen şunu söyle, seni yaralamadan dolayı, seni yaralama olayından dolayı hiç ceza verilmiş mi? Ben hemen gidelim Genelkurmay gerekçeli kararına, Çatı Mahkemesi gerekçeli kararına bakalım. Onu ekrana veriyorum. Bu kararı da aynı zamanda Yargıtay'ın onayladığının altını çizmek isterim. Ne diyor? Suçladığı sanık hakkında bakın. Sanık Abdurrahim Aksoy hakkında Ufuk Yegin ile ilgili üzerine atılı suçları işlediğine dair her türlü şüpheden uzak, mahkumiyetine yeterli, kanuni ve takdiri, kesin ve inandırıcı delil elde edilemediği için sanığın beraatine. Ne oldu şimdi? Gazilik hikayen çöp oldu. Sadece Abdurrahim Aksoy değil bakın. Yöneticilik vasfıyla suçlanan, işte sözde bu darbeyi planladığı söylenen kişilerle ilgili de Ufuk Yegin Bakımından tek tek aynı ifade tekrarlanıyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Beni vurdu dediğin asker veya onları azmettirdi dediğin askerlere baktığımız zaman hepsinin Ufuk Yegin adına, senin adına işlenen suçlardan hepsinin beraat ettiğini görüyoruz. Sen ne diyorsun? İşte Güneydoğu'da teröre karşı mücadele etti insanlar. Biz de teröre karşı mücadele ettik. Terör ne? İşte on beş Temmuz'da darbe girişimi. E biz de ona karşı mücadele ettik. Dolayısıyla biz de Güneydoğu gazisi olmalıyız diyorsun, değil mi? Şimdi asker beraat etmişse, onu azmettirenler beraat etmişse, sen hala gaziyim diye ortalıkta geziyorsan senin gaziliğin nedir? Sen neyin gazisisin? Yani ben söyleyeyim, bir programda şu ifadeyi, şu kelimeyi kullanmış kendisi. İşte S G K'da bizim kaydımız D G diyor. Yani D G ne demek? Demokrasi gazisi. Bu bile layık değil sana da. İşte şöyle olmalı diyor. Beğenmemiş arkadaş. S G K'da diyor bizim kaydımız şöyle olmalı. V G. V G ne demek? Vatan gazisi. Arkadaş milliyetçi ya, oradan böyle bir çağrışım yapmaya çalışıyor. Ben bu anlattıklarımdan sonra ben sana başka bir şey söyleyeyim. Bence sen ve senin gibilere S G K kaydı olarak şu kısaltmayı düşmek lazım. S G, yani sahte gazi. Sizler sahte gazisiniz. Hem milletimizin hem insanımızın duygularını da istismar ediyorsunuz. Koskoca yalanlar söyleye söyleye utanmadan dernek kurup ekran ekran gezip gaziliğinizle ilgili böyle anlatılarda bulunuyorsunuz. Ben de bunu ifade edeyim. Yani size uygun kısaltma S G, sahte gaziler demiş olayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.